Onuncu pencere. وَاَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ وَسَخَّرَ لَكُمُ الْفُلْكَ لِتَجْرِيَ فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ وَسَخَّرَ لَكُمُ الْأَنْهَارَ وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَآتَاكُمْ مِنْ كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا. Şu kainattaki mevcudatın birbirine teavünü, tecavübü, tesanüdü gösterir ki, umum mahlukat bir tek mürebbinin terbiyesindedirler. Bir tek müdebbirin idaresindedirler. Bir tek mutasarrıfın tahtı tasarrufundadırlar. Bir tek seyyidin hizmetkarlarıdırlar. Çünkü zemindeki zihayatlara levazımat-ı hayatiyeyi emri Rabbani ile pişiren güneşten ve takvimcilik eden kamerden tut, ta, ziya, hava, ma, gıdanın zihayatların imdadına koşmalarına ve nebatatın dahi hayvanatın imdadına koşmalarına ve hayvanat dahi insanların imdadına koşmalarına, hatta azayı bedenin birbirinin muavenetine koşmalarına ve hatta gıda zerratının hüceyrat-ı bedeniyenin imdadına koşmalarına kadar cari olan bir düsturu teavünle camit ve şuursuz olan o mevcudat-ı müteavine bir kanunu kerem, bir namusu şefkat, bir düsturu rahmet altında gayet hakimane, kerimane birbirine yardım etmek, birbirinin sadayı hacetine cevap vermek, birbirini takviye etmek, elbette bilbedahe bir tek yekta, vahid-i ehad, ferd-i samed, kadir-i mutlak, alim-i mutlak, rahim-i mutlak, kerim-i mutlak bir zat-ı vacibül vücudun hizmetkarları ve memurları ve masnuları olduklarını gösterir. İşte ey biçare müflis felsefi, bu muazzam pencereye ne diyorsun? Senin tesadüfün buna karışabilir mi? On birinci Pencere. Ela bi zikrillahi tedmainnul kulub. Bütün ervah ve kulubun dalaletten neşet eden ızdırabat ve keşmekeş ve ızdırabattan neşet eden manevi elemlerden kurtulmaları bir tek Halık'ı tanımakla olur. Bütün mevcudatı bir tek saniye vermekle necat buluyorlar. Bir tek Allah'ın zikriyle mutmain olurlar.
Çünkü hadsiz mevcudat bir tek zata verilmezse, yirmi ikinci sözde kat'i ispat edildiği gibi, o zaman her bir tek şeyi hadsiz esbaba isnat etmek lazım gelir ki, o halde bir tek şeyin vücudu umum mevcudat kadar müşkül olur. Çünkü Allah'a verse hadsiz eşyayı bir zata verir. Ona vermezse her bir şeyi hadsiz esbaba vermek lazım gelir. O vakit bir meyve kainat kadar müşkülat peyda eder. Belki daha ziyade müşkül olur. Çünkü nasıl bir nefer yüz muhtelif adamın idaresine verilse yüz müşkülat olur ve yüz nefer bir zabitin idaresine verilse bir nefer hükmünde kolay olur. Öyle de çok muhtelif esbabın bir tek şeyin icadında ittifakları yüz derece müşkülatlı olur. Ve pek çok eşyanın icadı bir tek zata verilse yüz derece kolay olur. İşte mahiyeti insaniyedeki merak ve talebi hakikat cihetinden gelen nihayetsiz ızdıraptan kurtaracak yalnız tevhid-i Halık ve marifeti ilahiyedir. Madem küfürde ve şirkte nihayetsiz müşkülat ve ızdırabat var, elbette o yol muhaldir, hakikati yoktur. Madem tevhidde mevcudatın yaratılışındaki suhulete ve kesrete ve hüsnü sanata muvafık olarak nihayetsiz suhulet ve kolaylık var, elbette o yol vaciptir, hakikattir. İşte ey bedbaht ehli dalalet! Bak, dalalet yolu ne kadar karanlıklı ve elemli. Ne zorun var ki oradan gidiyorsun? Hem bak, iman ve tevhid yolu ne kadar kolay ve safalı. Oraya gir, kurtul. on ikinci Pencere. Sebbih isme rabbikel a'la, ellezî halaka fesevvâ, vellezî kaddara fehedâ. Sırrınca, umum eşyada, hususan zihayat masnularda, hikmetli bir kalıptan çıkmış gibi, her şeye bir miktarı muntazam ve bir suret, hikmetle verildiği ve o suret ve o miktarda maslahatlar ve faydalar için eğri büğrü hudutlar bulunması, hem müddeti hayatlarında değiştirdikleri sureti libasları ve miktarları yine hikmetlere, maslahatlara muvafık bir tarzda, mukadderat-ı hayatiyeden terkip edilen manevi ve muntazam birer suret, birer miktar bulunması, bilbedahe gösterir ki, bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Hakim-i Zülkemal'in kader dairesinde suretleri ve biçimleri tertip edilen ve kudretin destgahında vücutları verilen o hadsiz masnuat, o zatın vücubu vücuduna delalet ve vahdetine ve kemal-i kudretine hadsiz lisanla şehadet ederler.
Sen kendi cismine ve azalarına ve onlardaki eğri büğrü yerlerin meyvelerine ve faydalarına bak. Kemale hikmet içinde kemale kudreti gör. on üçüncü Pencere. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Sırrınca her şey lisan-ı mahsusuyla Halık'ını yad eder, takdis eder. Evet, bütün mevcudatın lisan-ı hal ve kalle ettiği tesbihat bir tek zat-ı mukaddesin vücudunu gösteriyor. Evet, fıtratın şehadeti reddedilmez. Delaleti halse hususan çok cihetlerle gelse şüphe getirmez. Bak, hadsiz fıtri şehadeti tazammun eden ve nihayetsiz tarzlarda lisan-ı halle delalet eden ve mütedahil daireler gibi bir tek merkeze bakan şu mevcudatın muntazam suretleri her biri birer dildir. Ve mevzun heyetleri her biri birer lisan-ı şehadettir. Ve mükemmel hayatları her biri birer lisan-ı tesbihtir ki yirmi dördüncü sözde kat'i ispat edildiği gibi o bütün dillerle pek zahir bir surette tesbihatları ve tahiyyatları ve bir tek mukaddes zata şehadetleri ziya güneşi gösterdiği gibi bir zat-ı vacibül vücudu gösterir ve kemal-i uluhiyetine delalet eder. on dördüncü Pencere. Kul men biyedihi melekutu kulli şey ve in min şeyin illa indena hazainuhu ma min dabbetin illa huve ahizun binasiyetiha inne rabbi ala kulli şeyin hafiz. Sırlarınca her şey, her şeyinde ve her şe'ninde tek bir Halık-ı Zülcelal'e muhtaçtır. Evet, kainattaki mevcudata bakıyoruz ve görüyoruz ki, zaaf-ı mutlak içinde bir kuvvet-i mutlaka tezahüratı var ve acz-ı mutlak içinde bir kudret-i mutlakanın asarı görünüyor. Mesela nebatatın tohumlarında ve köklerindeki ukde-i hayatiyelerinin intibahları zamanında gösterdikleri harika vaziyetleri gibi, hem fakr-ı mutlak ve kuruluk içinde bir gınayı mutlakın tezahüratı var. Kıştaki toprağın ve ağaçların vaziyeti fakiraneleri ve baharda şaşalı servet ve gınaları gibi. Hem cümudu mutlak içinde bir hayat-ı mutlakanın tereşşuhatı görünüyor. Anasır-ı camidenin zihayat maddelere inkılabı gibi. Hem bir cehli mutlak içinde muhit bir şuurun tezahüratı görünüyor. Zerrelerden yıldızlara kadar her şeyin harekatında, nizamat-ı aleme ve mesalihi hayata ve metalib-i hikmete muvafık bir tarzda hareket etmeleri ve şuurkârane vaziyetleri gibi.
İşte bu acz içindeki kudret ve zaaf içindeki kuvvet ve fakr içindeki servet ve gına ve cumud ve cehil içindeki hayat ve şuur, bilbedahe ve biz zarure bir kadir-i mutlak ve kaviy-i mutlak ve ganiy-i mutlak ve alim-i mutlak ve hayy-i kayyum bir zatın vücubu vücuduna ve vahdetine karşı her taraftan pencereler açar. Heyeti mecmuası ile büyük bir mikyasta bir cadde-i nuraniyeyi gösterir. İşte ey tabiat bataklığına düşen gafil! Eğer tabiatı bırakıp kudret-i ilahiyeyi tanımazsan, her bir şeye, hatta her bir zerreye hadsiz bir kuvvet ve kudret ve nihayetsiz bir hikmet ve maharet, belki ekser eşyayı görecek, bilecek, idare edecek bir iktidar, her şeyde bulunduğunu kabul etmek lazım gelir. on beşinci Pencere. اَلَّذ۪ي أَحْسَنَ كُلَّ شَيْءٍ خَلَقَهُ sırrınca her şeye o şeyin kabiliyeti mahiyetine göre kemal-i mizan ve intizamla biçilip, hüsnü sanatla tertip edilip, en kısa yolda, en güzel bir surette, en hafif bir tarzda, istimalce en kolay bir şekilde, mesela kuşların elbiselerine ve her vakit tüylerini kolayca oynatmalarına ve istimal etmelerine bak. Hem israfsız, hikmetli bir tarzda vücut vermek, suret giydirmek, eşya adedince dillerle bir sani hakimin vücubu vücuduna şehadet ve bir kadiri alimi mutlaka işaret ederler. on altıncı Pencere. Ruh-i zeminde mevsim be mevsim tazelenen mahlukatın icat ve tedbirlerindeki intizamat ve tanzimat bilbedahe bir hikmet-i ammeyi gösterir. Sıfat mevsufsuz olmadığından elbette o hikmet-i amme biz zarure bir hakimi gösterir. Hem o perde-i hikmet içinde harika tezyinat bilbedahe bir inayet-i tammeyi gösterir. Ve o inayet-i tamme biz zarure inayetkar bir Halık-ı Kerim'i gösterir. Ve o perde-i inayette umuma şamil bir taltifat ve ihsanat bilbedahe bir rahmet-i vasiayı gösterir. Ve o rahmet-i vasia biz zarure bir Rahman-ı Rahim'i gösterir. Ve o perde-i rahmet üstünde dahi bütün rızka muhtaç zihayatların layık ve mükemmel bir tarzda iaşeleri ve irzakları bilbedahe terbiyekârane bir rezzakiyet ve şefkatkârane bir rububiyeti gösterir. Ve o terbiye ve idare biz zarure bir rezzak-ı kerimi gösterir.
Evet, zeminin yüzünde kemal-i hikmetle terbiye edilen ve kemal-i inayetle tezyin edilen ve kemal-i rahmetle taltif edilen ve kemal-i şefkatle iaşe edilen bütün mahlukat birer birer bir sani hakim, kerim, rahim, rezzakın vücubuna şehadet ve vahdetine işaret ettikleri gibi, yeryüzünün mecmuunda tezahür eden ve umumunda görülen ve kast ve iradeyi bilbedahe gösteren hikmeti amme ve hikmeti dahi tazammun eden umum masnuata şamil inayet-i tamme ve inayet ve hikmeti tazammun eden ve umum mevcudat-ı arziyeye şamil olan rahmet-i vasiya ve rahmet ve hikmet ve inayeti de tazammun eden umum zihayata şamil bir surette ve gayet kerimane bir tarzda olan rızık ve iaşe-i umumiyeyi birden nazara al, bak. Nasıl ki elvan-ı seb'a ziyayı teşkil eder ve yeryüzünü tenvir eden o ziya nasıl ki şüphesiz güneşi gösterir, öyle de o hikmet içindeki inayet ve inayet içindeki rahmet ve rahmet içindeki iaşe-i rızkı nihayet derecede hakim, kerim, rahim, rezzak bir vacibül vücudun vahdetini ve kemal-i rububiyetini büyük bir mikyasta, yüksek bir derecede, parlak bir surette gösterir. İşte ey sersem münkiri gafil! Göz önündeki bu hakimane, kerimane, rahimane, rezzakane terbiyeti ve bu acip ve harika ve mucize keyfiyeti ne ile izah edebilirsin? Senin gibi serseri tesadüfle mi? Ve kalbin gibi kör kuvvetle mi? Ve kafan gibi sağır tabiatla mı? Ve senin gibi aciz, camit, cahil esbabla mı? Yoksa nihayetsiz derecede mukaddes, münezzeh ve müberra, mualla ve nihayetsiz derecede kadir, alim, semi, basir olan Zat-ı Zülcelal'e nihayetsiz derecede aciz, cahil, sağır, kör, mümkün, miskin olan tabiat namını verip nihayetsiz hata işlemek mi istersin? Hem güneş gibi parlak şu hakikati hangi kuvvetle söndürebilirsin? Hangi perdeyi gaflet altında saklayabilirsin?